Ateşleyelim. Kanala abone olmuş, like'larını ateşlemiş, bildirimlerin tümünü açmış, canlı yayınımızı arkadaşlarıyla paylaşmış bir arkadaşımıza Roblox grubundan veya yorumlardan hemen 1000 Robux'unu ateşleyeceğiz. Bu arkadaşımız gibi siz de kanala abone olun, bildirimlerin tümünü açın, like'larınızı ateşleyin, kanalımızı paylaşın, arkadaşlarınız gelsin, seri bir şekilde abone olsun, like'larını ateşlesinler, bildirimlerin tümünü açsınlar. Biz de sizlere seri bir şekilde hemen 1000 Robux'unuzu ateşleyelim. 1000 Robux kazanmak bu kadar basitken siz de beklemeyin arkadaşlar. Hemen abone olun, like'larınızı ateşleyin, bildirimlerin tümünü açın. Arkadaşlarınızı WhatsApp'tan, Discord'dan, Telegram'dan, Facebook'tan, Instagram'dan her taraftan DM'leyin. Canlı yayınımızın URL'sini yukarıdan alabilirsiniz. Paylaş kısmından alabilirsiniz. Bazı arkadaşlar 5 dakika bekliyor, 10 dakika bekliyor, yarım saat geçiyor, 1 saat geçiyor. Robux kazanamıyorlar. Merak etmeyin arkadaşlar, sabırlı olun. Yoruma kullanıcı adlarınızı seri bir şekilde yazın. Bazı arkadaşlar çok hızlı yazıyor. Sizin yorumlarınız arada kaynayabiliyor. Roblox grubumuzdan gönderiyoruz. Hem yorumlardan gönderiyoruz. Bu konuda sıkıntı yok. Herkese yetecek kadar Robux'umuz var. Sizler sabırlı bir şekilde canlı yayından bir saniye bile ayrılmadan yorumlara kullanıcı adlarınızı yazmaya devam edin. Bizler sizlere eninde sonunda 1000 Robux'unuzu göndereceğiz. Sabırlı olan kazanır. Arkadaşlarını davet eden kazanır. Abone olan, bildirimlerin tümünü açan, like'larını ateşleyen, her gün canlı yayınlarımıza katılan, boş zamanlarında videolarımızı izleyen herkes eninde sonunda 1000 Robux'unu kazanır. Siz de 1000 Robux istiyorsanız bunları yapın. Seri bir şekilde, sabırlı bir şekilde yorumlara kullanıcı adlarınızı yazmaya devam edin. Like sayımız ne kadar hızlı bir şekilde artarsa, abone sayımız ne kadar hızlı bir şekilde artarsa biz de sizlere o kadar hızlı bir şekilde 1000 Robux göndermeye devam edeceğiz. Birazdan bir arkadaşımıza Roblox grubumuzdan 1000 Robux göndereceğiz. Siz de Robux kazanmak istiyorsanız hemen kanala abone olun. Bildirimlerin tümünü açın. Like'larınızı ateşlemeyi unutmayın. Sonrasında da yoruma kullanıcı adlarınızı spamlayın gelsinler. Ne kadar hızlı bir şekilde yoruma kullanıcı adlarınızı yazarsanız biz de o kadar çok fazla görür. Hemen alır Roblox grubumuza girer, Robux'unuzu ateşleriz. Kazanma şansınızı da arttırmak istiyorsanız hemen canlı yayına arkadaşlarınızı davet edin gelsinler. Ne kadar çok kişi gelirsiniz, ne kadar kalabalık olursanız o kadar çok kazanma şansınız